Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görev yapan psikolog Erhan Ateş, küçük yaştaki çocukların kontrolsüz bir şekilde internet ve cep telefonları kullanımı ile ilgili ailelere uyarı ve tavsiyelerde bulundu. Dünyanın her geçen gün biraz daha dijitalleştiğini aktararak Türkiye'nin de bu durumdan doğrudan etkilendiğini kaydeden Ateş, kontrollü internet kullanımının önemine vurgu yaptı.
Yaşadığımız koşul itibariyle biz dijital hayattan kopuk bir yaşantı süremeyiz. Dijital hayattan kopuk bir yaşantı süremeyeceğimize göre onunla yaşamı sürdürmenin yollarını belirlemeliyiz. Şimdi bunu sürdürmenin yolları da en başta kişinin yaşına, cinsiyetine ve var olan sosyal koşullarına göre bunu belirlemek gerekiyor. Şimdi bir 4 yaşındaki bir çocukla işte bir ergen 14 yaşında bir çocuk ya da yetişkin 30 yaşındaki bir bireyin aynı şekilde zaman harcamaması gerekiyor. Dijital çağın içinde hızlı bir akım var. İşte kullanılan sosyal medyalar olsun, işte kullanılan telefonlar olsun, kullanılan artık televizyonlar bile akıllı televizyon diye lanse edilmeye başladı. Yani akıllı ne demek istiyor? Yoğun bir trafiğin içinde her an her yere akabilecek, her türlü aktiviteyi sağlayabilecek imkan. Şimdi bu da ister istemez çocuklardaki ve ailedeki kopukluğu da bir yanında getiriyor. Temel ihtiyacınız nedir onu belirlemek lazım. Bir insanın nasıl yemek vaktinde temel ihtiyacı yemekse o anda da o bireyin, çocuğun, yetişkinin fark etmiyor. O an temel ihtiyacı o sosyal medyaya girmek mi, değil mi? O temel ihtiyacı o an belirlemek lazım. Nasıl her yemek yemenin bir saati varsa sosyal medyanın da öncelikle bir girme saati olacak. Zaman olarak. İkincisi olarak da zamanı belirledikten sonra süreyi belirlemek gerekiyor.
Ailelere önerilerde bulunan Ateş, çocukların yaşlarına göre uygun örnekler izletilebileceğini ifade etti.
Çocuğun temel ihtiyacını bilmek gerekiyor. Şimdi çocuğun yaşına göre temel ihtiyacı diyelim ki beslenme, işte bakım, sonra sosyalleşmedir. Şimdi bu sosyalleşme sürecine başlamadan önce aileler dijitalleşme sürecini başlatıyor çocuklarda. Bu ne oluyor? Çocuk 3-4 yaşından itibaren hatta daha erken akıllı telefonlar verilmeye başlıyor ya da tabletler verilmeye başlıyor. Bu da ister istemez çocuğun dış hayatla olan teması telefonla başlıyor. Telefonla başladığı için de çocuk hayatı telefon üzerinden algılamaya başlıyor. Biz de şunu öneriyoruz ailelere: yaşına uygun zaman ve yaşına uygun örneklerle izletebilirsiniz. İşte siz çocuğa uçan ya da işte farklı özellikteki çizgi filmler izlettiğiniz zaman ya da o tür sosyal sitelere girdiği zaman çocuk kendini de böyle bir şey yapabileceği algısına girebiliyor.
Ve buna benzer işte nasıl kavramsal olarak çocuğun yanında kullanacağınız kavramı seçebiliyorsak izlediği şeyleri de ona göre belirlemeliyiz. Bu da yanlış yollara sevk edebiliyor. Çocuk uçabileceğini düşünebiliyor ya da farklı özellikler yapabileceğini ve bu tür eğilimler de çocuğa hem fiziksel hem ruhsal olarak zarar vermektedir. Bu süreçte de aile yıpranıyor.